Sayın Valim, İl Koordinasyon Kurulu'nun değerli üyeleri, hepinizi teşebbüsüm ve şahsım adına saygıyla selamlıyorum. Devlet Demiryolları üçüncü Bölge Müdürlüğü Yatırımcı Kuruluş Raporumuzu açıklıyorum. Devlet Demiryolları üçüncü Bölge Müdürlüğü'nün Uşak İli hudutları içerisinde toplam proje bedeli otuz iki milyon beş yüz doksan üç bin lira olup toplam proje adedi de üç adettir. Geçmiş yıllar harcaması dört milyon seksen beş bin, iki bin on üç yılı ödeneği de on iki milyon yedi yüz otuz dokuz bin dört yüz seksen beş liradır. Dönem sonu harcaması yedi milyon sekiz yüz iki bin yüz yirmi dokuz lira olup parasal gerçekleşme yüzde altmış bir, fiziki gerçekleşmede yüzde otuz beştir. Devlet Demiryolları üçüncü Bölge bu yatırımlar içerisinde Devlet Demiryolları üçüncü Bölge Müdürlüğü'nün Uşak İl hudutları içerisinde Nohutova Oturak istasyonları arasında otuz üç kilometre yol yenileme çalışmaları ihalesi yapıldı, devam etmekte ve tamamlanmak üzeredir. Bu çalışma tamamlandıktan sonra e, bu çalışma tamamlandıktan sonra yolun konforu e, artmış olacak ve e, seyir süreleri, mesafeleri daha da kısalacaktır. otuz üç kilometrelik yol çalışmasının tamamlanması mütakip Nohutova Uşak, daha sonra da e, Oturak e, Dumlupınar istasyonları arası yol yenileme çalışmaları toplam e, yetmiş iki artı e, Dumlupınar'la beraber yüz on sekiz kilometre yol çalışmamız tamamlanmış olacaktır. Dolayısıyla İzmir, Manisa, Uşak, Dumlupınar arası yenilenmemiş yolumuz kalmayacaktır. Bu arada bu e, ikincisi de e, can ve mal güvenliği açısından hattımızın sağ ve soluna her iki tarafına da e, seyir sefer güvenliği açısından ihata çalışmalarımız yapılmaktadır. E, bu yıl e, bu yılı da e, Uşak İnay istasyonları arası kilometre iki yüz seksen üç ile iki yüz seksen altı dört yüz arası çift taraflı münferit temelli e, ihatalar, e, ihaleleri yapılmış, yapımlar devam etmektedir. E, bu arada Uşak Garımızın restorasyondan e, sonra yapılmış hali e, görülmektedir. E, aynı şekilde Ankara-İzmir Yüksek Hızlı Tren e, projesi ile ilgili geçen e, sefer e, gene anlattığımız şekilde e, yapım süreçleri devam etmektedir. E, Afyon-Polatlı, Polatlı Afyon arası yapım süreci devam etmekte. E, ikinci etapta e, Afyon-Eşme arası projeleri tamamlanmış. E, bu yıl sonu itibariyle de yapım ihalesine çıkılacaktır. Saygılarımı arz ederim.